Yaşayan insanların ve İstanbul'u beğenen insanların akli melekelerinin yerinde olmadığını düşünüyorum. Bir insan İstanbul'u nasıl beğenebilir? İstanbul gibi bir şehri... Şimdi benim bütün arkadaşlarım, biz Antalyalıyız genelde arkadaşlarım dediğim kesim. Hepsi böyle büyük umutlarla gittiler. İstanbul'a gideceğim, hayatım çok değişecek. Konserler, Taksim, Maksim. Bir gittiler şimdi hepsi şey modunda. Ölüyoruz amına koyayım. İşten eve 4 saat, evden işe 4 saat, günde 8 saat yolda. Ondan sonra devamlı bir hengame, devamlı bir savaş hali abi. Savaş hali ya. Oğlum eğlenmeye gidiyorsun. Bara gidiyorsun, restorana gidiyorsun, savaş hali mesela. Ve böyle herkes çok gergin, anladın mı? Ramazan davulu gibi gergin herkes. Mesela atıyorum restorana gidiyorsun abi. Diyorsun ki bana bir tane rakı ustam diyorsun. Restoranda şöyle oturuyorsun zaten, istiflenmiş amına koyayım. Şöyle yiyorsun balığı. Şöyle. Şöyle balık yiyorsun. Usta bana bir rakı.
Bacaklar birleşik.
75'lik 75. Taşşağımı hissetme. 75'lik bir rakı. Gitti taşşak. Rakı geliyor, başkasının masasına koyuyorlar. Diyorsun ki ustam o rakı bizimdi yalnız. Adam diyor ki hayır birader bize geldi o rakı. Biz de söyledik. Ama önce ben söylemiştim. Hayır amına. Senin bir derdin mi var? Senin bir derdin mi var? Kalbinden bıçaklandı öldü. O seven amına koyayım. İstanbul kısa özeti geçtim şu anda.